Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Demir Evet arkadaşlar. Bugün Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Niye Brawl Stars oynuyoruz? Birinci Pems arkadaşlar. MC çok yaklaştı. MC çok yaklaştık. Bakın şuradan şuraya çok az kaldı arkadaşlar. Ben dediğim zaten bin kupaya geleceğim. Sonra öte yapamayacağım arkadaşlar. Bakın. Ne kadar var oğlum ya. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni karakter buydu. Sonra bu, burada karakterler var falan. Yine bir deneyelim bu şeyi. Neydi lan bu? Adını unuttum lan bu karakteri. Neyse. Adını unuttum arkadaşlar. Özür dilerim. Bir hatırlayalım. Nasıl vuruyor falan. Bir de arkadaşlar bilenleriniz vardır. Buraya yakınlığa geliyorsanız böyle vurabiliyorsunuz. Sonra tak, tak vurun, vurun ve öldür. Bum. Bilmeyenleriz, bilmeyenlerini ben konuşamıyorum. Bilmeyenleriniz için söyledim. Allah, şükür söyledim. Ve arkadaşlar bunu ben öğrendim. seviye atlayınca şu kılıç gibi bir şey elinde büyüyormuş. Daha küçükmüş. Ve onu dikkat etmedi. Var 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 var. Böyle arkadaşlar. Yeni karakter böyle. Sonra arkadaşlar. Geçen bölüm bildiğiniz gibi. nani çıkarttık. Geçen bölüm müydü? Aynen geçen bölüm. Ve kadromuza yedi pirisi geldi arkadaşlar. <laughs> Ciddi mi bu ya? Efsanevi miydi bu lan? Tam koyamadım arkadaşlar. Yani Bunun da adını unuttum arkadaşlar. Burada e, gördüğünüz gibi İngilizce yazıyor ya da başka bir dilde yazıyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Bakın ya. Abi yuh bakın ne yaptım arkadaşlar. Oynadım oynadım biraz arkadaşlar ee, gece e, bakıyorduk bir şey arkadaşlar. Dedim oynayayım biraz Brawl Stars. Arkadaşlar oynadım oynadım tam bu kupada düştü. Ee, Sprout'un Sprout yanındaki Sprout mu devam bu? Bu neydi? Şu karakterin arkadaşlar altta kutu var ya. Mega kutu. Arkadaşlar biliyor musunuz? Oranlara Baktım Yukarıdaki Oranlara Baktım Sadece Yukarıdaki Oranlara Baktım Aşağıdaki Oranlara Bakmadım Hiç Sonra Çıktım Arkadaşlar Buradan Biliyordum Çıkmayacağını Dedim Kendi Kendime Arkadaşlar Konuşuyorum Dedim Çıkmaz Artık Lan Çıkmaz Artık Allah'ım Lütfen Çıksın Dedim Bastırdım Arkadaşlar Bu Çıktı Ve Ağzım Açık Kaldı Arkadaşlar <laughs> Nasıl Ya Bu Nasıl Şanssızlık ve şans aralıkta bir şey. Arkadaşlar bugün ne yapacağız dersiniz Brawl Stars'a. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ıı, savaş topu modunda topu alacağım. Kendi kaleme atacağım. <laughs> ve bakalım nasıl kızacaklar. Yani rakip oyuncuyu kızdırmamız. Ya, rakip değil lan. Kendi e, kankilerimi kızdırmak istiyorum. Verin lan bana topi. <laughs> Kanki gitme. Verin lan bana topi. Ya da neyse ya bırakın. Arkadaşlar bence oyunu satmayalım. Oynayalım bize rahat rahat. Biraz kupada kastıralım adamımızı. Kral lan sen. Allahu ekber. Hadi oğlum lan. arkadaşlar ben video gelmeden önce bütün görevlerimi yaptım ve gel. O gol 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 Ben atacağım <laughs> attım lan. <laughs> diye güldüm mü attım. <laughs> yeah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 seviyeye getirdim lan adamı. Güzel. Arkadaşlar Allahu Ekber girdik. Özür dilerim arkadaşlar bu maçı da oynayalım. Ve sonra göstereceğim size bir şey. Hop hop Alın bakayım size bu şu dikeni. Siz bir yavaşlayın orada. Ve evet. Oha. Hepsini ben mi öldürdüm? <laughs> gir, gir gir. Oğlum çok çabuk öldürüyorlar. Şu cinin miydi neydi onun adını unuttum. Yedi kılıçla şöyle. Yeni karakter varmış ben görmüyorum. Tüz Yeni karakter var ben görmüyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Hayır. Lütfen öldürme beni. Neydi bunun adı? Hop. Oha. Tak tak adama. Adama, adama, adama. Adama, adama, adama. Combo yaptık. İyi. helal lan ultisini tuttu. Oha. Helal lan. Helal lan. Birisi izliyor lan bizi. Kim izliyor lan? Niye ben çok lan dedim? Lan lan. La la lan lan lan. la lan lan lan. Boom dedim. Al. Boom headshot. Boom headshot. Kanki vurun. Oh ben tuttum. Al kanki koş. Al sana da. Al sana. Al sana allah Ekber Oğlum bana sen Hop Alın size Yavaşlayın bir siz Arkadaşlar Ben başka bir video çekmek istiyordum Allah'ın işine bak Bunu çıkarttı bana Ve bunu oynadım Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Direkt yani çıktığında Direkt ben Şeylerimi yapıyorum Aa var mı lan bu yok Direkt ben görevlerimi yapıyorum arkadaşlar siz de bence kalktığınızda hemen görevlerinizi yapın. Yani aksatmayın. Öyle diyeyim. Biraz da hesaplaşmaya girelim ya. Çift hesa hesaplaşmaya. Girelim bakalım. Girelim bakalım. bakalım. Arkadaşlar gördüm. Gördüm. Gelmiş bir abone. Arkadaşlar. Brawl Stars'ta yüzümü göstermeyeceğim. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü Elimde tutmam lazım telefonum. Ama öyle izleyeceğimiz videolarda yani tepki videolarında ya da gülmeme challenge yaparız. Aa güzel video Fikri. Fikri. Fikri ne lan? Fikri. Fikri. Hey. Zeki ya. Bir kişi daha izliyor bizi kim o lan? Helalisin be kanki. Jacky de iyi, ölme. diri diri diri. Bunlar çok iyi adam öldürüyor ha. Bu neydi? Adı sened Vallahi unuttum lan. Dilimin ucunda söyleyemiyorum. Neyse. hatırlatıcılar söyle ben söyleyeyim arkadaşlar. Burada arkadaşlar neden çok oynuyorum? Çünkü e eh, bilirsiniz şunlardan bak şunlardan otluk. Burada yaşam var oğlum. Al. Lan sen bana vuruyorsun pam. Pem pem. Öldüm. Tam onların doğduğu yere atacağım lan bu ultimi. Oh, i̇yi video iyi, iyi video mi? İyi, i̇yi şeyler buldum ha. Ben buraya attım. Alın. Yavaşladılar lan. Hey. Oha ben de öldürdüm. Ha, adam öldürmüş. Bu da kırk tuş atıyor herhalde. Pat. Alın size. Hey. Oha. Pa. Aa vuramadım. Oğlum ultisine vurdum. Canı vardı sen neredesin? Hey! Oh. Korktu mu? Adam da üzümlü bir şey atıyor. Emoji şunu. Emoji. Şimdi neredesiniz ve nerede saklanıyorsunuz? Kardeşim. O oh, önünde lan. Hey! Tam da önümdeymiş. O oh, arkamdaymış. Öldüm. Ölecektim. Jacktim. Jackie. Jaktim. Uf hey. helal lan. Elme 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 Pa. Hadi be. Al sana. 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 Oha lan. Maçı taşıdım ha. 34'e 24. Kazanıyoruz. Ama kardeşlerim ölmerse. Kaybedeceğiz. Helal lan. Bu çekiyor üstlerine üstlerinden. Vuruyor. Şunu vur. Buraya şınlarır falan filan. Ve maçın galibi. Sağ tarafta mavi takım. Sol tarafta kırmızı takım. Mavi takım kazandı. <laughs> Soy var. Çık çık, çık çık çık. Çık çık çık. Güzel. Şimdi son kez arkadaşlar. Son kez. Bunu arkadaşlar ilk defa oynayacağım. Şurada. Soyun modunda. İlk kez oynayacağım. Hadi oğlum. Güzel mi değil mi arkadaşlar bilmiyorum. Ama bunu güçlendik, güçlendirdikten sonra. Oha lan. Bin kişi bizim yere gidiyor. Al. Lan ben ulti atacağım şey aşağı Al. Yavaşlı taramadım bir şey kaldı yavaşlatırabilirdim. Benimki de uzak mesafeli ha. Ha bakın bu kadar atıyorum ama daha gidiyor. Ya lan bir de orada patlatırıyor kendini. Hey ulti attı lan. Al al. Tif ölmeseydim gidip vuracaktım lan biraz. Allahu ekber oğlum ne yapıyorsunuz? Koruyun kaleyi. Pa pa Oha lan. Helal lan. Helal lan. Ha karakterin adını buldum arkadaşlar. Cin karakterin Mortis buldum arkadaşlar. Allah şükür. <laughs> Bir de ha sarı veriyor. <laughs> ben Ben ultimi oraya atarım lan. Hop. Hadi be vuramadım. Ben oha içine çekti. Onu yediler orada. Yediler, yediler. Oğlum ben ne yapacağım bu ayı ya? Bir de ultisi var. Helal lan. Öldürdü. Siz savaşın kanki ben gidiyorum. Ben şurada bir saklanayım. Kimse görmüyor beni. Kimse görmüyor beni. Yürü kanki. Allah ekber. Vuramadım lan. Al kanki. Hayırlısı olsun. Vur kanki vur. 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 Vur vur. Vurulan vurulan vur vur. Hop. Öldürdün mü lan? Hayır 20 canı kaldı. 10 canı kaldı. Şeylerin. Karşı takımdaki. Kırmızı takımın 10 canı kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dostlar. Ve kardeşleri. Pat. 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 Hadi lan. Son bir tane mi? Yes. Burada da lan bu. Helal lan sana. Abi ben bu karakteri çok sevdim. Yiyo. Yeah. Yeah. <laughs> Arkadaşlar büyük kutu gelecek. Bir de mega kutu gelecek. 20, 24 diyorum. 34'te. Arkadaşlar 34'te bekleyeceğim biraz ben bu kutuyu. Şuraya kadar geleceğim bakın şuraya kadar geleceğim. Bunu da bekleyeceğim. Bunu da bekleyeceğim. Hepsini bekleyeceğim bir güne arkadaşlar. Açan e, şuralar çok olacak. Bak. Şuralar şurada e, ne kadar çıkarsınız bir yazıyor ya. Onlar arkadaşlar. Oha lan bu ne? Bilmiyorum tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ismini unuttuğum bir karakteri şey çıkardık arkadaşlar kapak resimde benim suratım olacak benim suratımı ilk ilk defa görenler tepkinizi çok bekliyorum yorumlara yazın sizin tepkiniz nasıl ben bu video yaptıktan sonra ben de yorumlara direkt giriyorum arkadaşlar evet arkadaşlar video beğenirse like atın ve daha fazla Brawl Stars istiyorsanız kanalıma abone olun ve zil açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.